AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tavuk ciğer kavurma yapıyoruz. Tam bir kuzu ciğeri lezzetinde olacak. Buyurun başlayalım. 1 kilo tavuk ciğerim var. Öncelikle bunu doğruyorum. Doğrarken küçük yağ parçaları göreceksiniz. Onları alın ve tavuk ciğerinde çok fazla kan pıhtısı bulunur. Onları da ayıklayın arkadaşlar. Doğrama işleminin ardından ciğerlerin üzerine geçene kadar soğuk su ilave edin. Ve bir kaşıkla karıştırın. Tavuk ciğeri çok hassas bir sakatattır. O yüzden narin davranmakta yarar var. 5 dakika bu şekilde bekletin. 5 dakikanın ardından ciğerler kanlı suyunu dışarıya bırakacak. Bakın suyun halini görüyorsunuz ve bunu süzün. Tekrar bir durulayın. Sonrasında ciğerleri pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Tavama 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Yağım ısınınca 2 adet yemeklik doğradığım soğanımı ekleyip kavuruyorum. Ve soğanlarım kavrulduğu zaman 2 diş sarımsağım vardı, küçük küçük doğramıştım, onu ekledim. Yine ciğerlerimi de bu aşamada ekliyorum. Ve narin bir şekilde karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. 3-4 dakika sonra ciğerlerim suyunu saldı. Bu su kaybolana kadar, çekene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Bakın artık hiç su kalmadı. Bu aşamada tuzumu ilave ediyorum. Bir adet doğradığım yeşil biberim vardı, onu ilave ediyorum. Ve biberlerim ölene kadar tekrar kavuruyorum. Ve baharatlarımızı ekliyoruz. Pul biber, kimyon, karabiber ve kekiğim var. Bir çay kaşığı ölçüsü kullandım. Son bir kez de baharatlarımızla beraber kavuruyoruz ve ciğerimiz hazır. Ve hemen ardından serviste kullanacağımız soğan salatasını yapacağız. 2 adet büyükbaş soğanım vardı. Halka halka doğramıştım. Ve bir tutam da maydanozum var. Onu da doğradım. Sumak ve tuzumu da ekliyorum. Sumak da bir tatlı kaşığı kullandım arkadaşlar. Güzelce bir karıştırıyorum ve soğan salatam da hazır. Görüyorsunuz oldukça güzel görünüyor. Ve artık servise hazırlayalım. Yani soğansız bir ciğer asla düşünülemez. O yüzden soğan salatasına da yer verdim.
Eğer evinizde yufka varsa mutlaka dürüm de yapın arkadaşlar. Gerçekten dürüm olarak da çok yakışıyor. Gördüğünüz gibi ciğerim de oldukça lezzetli görünüyor. Ve deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Lütfen değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.